Evet, e, Covid on dokuz bir işçi sınıfı hastalığı olarak özellikle de sağlıkçıları daha fazla etkileyen bir, e, süreci ne yazık ki devam ediyor. Ve Covid on dokuz salgınında biz Türkiye olarak on ayı geride bıraktık ama hala vaka sayılarımız çok fazla, hala çok ciddi ölümler yaşıyoruz. Özellikle sağlık çalışanları bu mücadelenin en önünde olan, e, kesim ve bugüne kadar üç yüz on sağlık emekçisi arkadaşımızı kaybettik. Çünkü bu süreç Türkiye'de yönetilemiyor. Çok açık bir biçimde yönetilemiyor. Gerekli önlemler alınmıyor, gerekli atılması gereken adımlar atılmıyor. O nedenle, e, Covid on dokuzun hem sağlık krizi olarak hem de ekonomik toplumsal sonuçlarını çok derin bir biçimde yaşıyoruz. Bir taraftan, e, salgın kontrol altına alınamıyor, vaka sayıları hala çok yüksek, ölümler çok yüksek. Diğer taraftan da salgının toplumsal ve ekonomik yıkımını yaşıyoruz. İşsizlikten, gelir dağılımı adaletsizliğine ve özellikle herkesin yoksullaştığı, gelirini kaybettiği bir süreci yaşıyoruz. Dolayısıyla böylesi bir süreçte örneğin asgari ücret son derece önemliydi salgın sürecinde. Ama iktidar hala bütün politikalarını işçiden, emekçiden, işsizden, halktan yana değil, sermayeden yana kullanmaya devam ediyor. O nedenle bugün sağlık çalışanlarının bu eyleminde hep birlikteyiz ve Covid on dokuzun hem sağlık açısından hem de ekonomik ve toplumsal yıkımına karşı atılması gereken adımları bir kez daha ifade edeceğiz. Hükümeti bu konuda çağrılarımızı yapacağız ve bu konuda omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz.